Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben sizinle Spinner sandık açılımı yapacağım. X-Suite olarak. 3 kere onu açacağım. Bakalım ne çıkacak. Teklik açalım lan bir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Daha bir onluğumuz var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir taşı çıktı. <coughs> Ne çıkacak? Oo, istediğim destansı çıktı. Güzel. Var öyle destansı. Maşallah. Destansılar bol ver, bol bol. Sizce hangisini açayım arkadaşlar ya? Yani kötü, yani bilmiyorum da. Bunun neleri aldık bakalım bir. Aldık ya. Bak bir tane yıldız parçacığımız var. Bu var. Kaykay var. Bunu aldık. Bunu aldık. Residon. Arkadaşlar bunu açayım lan. İçinden bir şey bunu aç diyor ya. Tamam ben bunu açtım. Oo, parladı. Oy! Oy, X-Suit geldi. Yemin ederim X-Suit geldi. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi içimde vardı. Yeminle içimde vardı. Abimi arayalım.